Şu ayeti keşke günümüz Müslümanları iyi bir anlasaydı. Böyle düşünenlere, böyle münafıklara sen de ki ey peygamberim, len yenfa'akumul firaru in ferartum minel mevti evil katli. Ey münafıklar, eğer ölmekten ya da öldürülmekten korktuğunuz için kaçıyorsanız, kesinlikle bilesiniz ki bu kaçmanız size hiçbir yarar sağlamaz. Ve izen, çünkü her ne kadar şu anda bu hendeğin kenarından kaçıp kurtulsanız bile, la tumetta'une illa kalila, şunu unutmayın, bu dünyada az bir süre yaşayacaksınız. Ne kadar? Ecellerinize kadar yaşayacaksınız. Eceliniz geldi mi yine öleceksiniz. Yani ey münafıklar, eceliniz gelmediyse burada da ölmeyeceksiniz, evlerinize gitseniz de ölmeyeceksiniz. Eğer eceliniz gelmişse burada da öleceksiniz, evlerinize gitseniz de öleceksiniz. Önceki derslerimin birisinde söylemiştim. Bu bir iman konusu. Savaşın en ön safında olmak ölmek sebebi olmadığı gibi, savaşın en geri cephesinde, evinde, yatağında olmak da yaşamak sebebi değildir. Eğer vadesi yetmemişse orada da ölmeyecek, burada da ölmeyecek. Ama vadesi yetmişse orada da ölecek, burada da ölecek. Bu bir iman meselesi. Ecel belli, rızık belli, bunların hepsi belli. Öyleyse bir Müslüman düşmanla karşı karşıya geldiği zaman bu tür İslam dışı tavırlar sergilememeli.